Herkese merhaba ve günaydın. Aslında çok erken bir saat değil. Yani erken dediğim biz 8'de 9'da kalkıyoruz. Şu an saat 12 falan, 12 civarı.
Ovaya çıkıyor şeker.
Buğra ikinci uykusunu uyudu. Benim kızım da burada. Beraber mutfağı toplayacağız sizinle. Mutfağı temizleyeceğiz. Temizleyeceğiz dediğim ocağı falan silmem lazım.
Haka, kaşık.
Mutfağı toplayacağım. Aslında makinem şu an temiz bulaşıklarla dolu.
Du, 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 du.
Ama bunlar var, bunlar kaldı, bunlar sığmadı. Elimde yıkayacaktım ama uğraşmak istemedim açıkçası elde yıkamakla.
Koy. Yemek bitti, yemek bitti.
Yemek istiyor, yemek ama yemiyor.
Hadi de.
Onları elimde yıkamak istemedim. Dedim ki makineye koyarım. Anneciğim bir müsaade eder misin konuşayım? Olur mu?
Tabii.
Tamam anneciğim. Onları öyle elimde yıkamak istemedim. Dedim ki yarın hemen bu boşaltırım makineyi, onları makineye koyarım. Her gün zaten makine çalışıyor. Bulaşıkları boşaltacağız. Bulaşıkları yerleştireceğiz.
Bu yok.
Ondan sonra ocağımı sileceğim.
Anne, anne.
Tezgahlarımı fıs fıs sıkıp sileceğim. Efendim annem.
Aa, bu yok.
Çaydanlığımın dışını falan sileceğim. Çaydanlığımın dışı kötü olmuş. Onun haricinde de akşam yemeğini, iftar yemeğini erkenden yapacağım.
Aa, bu yok.
Evet anneciğim.
Bu yok.
Erkenden yapacağım. Erkenden yapmam gerekiyor. Çünkü Buğra uyuduğu sürece ki şu an her an uyanabilir yani çok.
Suyu. Pişti.
Anneciğim bir müsaade eder misin?
Sıkı.
Evet anneciğim. Her an uyanabilir. Buğra çok gündüzleri çok iyi uyuyan bir çocuktu. Geceleri de çok sık kalkıyor. Yani uykuda çok büyük problemleri var Buğra'nın.
Aa,
O yüzden iftar yemeğini yapacağım.
bu yok.
İftar yemeği olarak da anneciğim bir müsaade eder misin anneciğim?
Evet, oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 9, 20.
Bir müsaade eder misin? Ben anlatabilir miyim? Biraz yaklaşayım en iyisi, benim sesim daha çok gelsin Mihrimah'tan. Çünkü Mihrimah sesi bastırıyor beni. Söylediklerimi anlamazsınız diye.
Neredeyse. Burada.
İftar yemeği... Mihrimah bir saniye müsaade eder misin?
Burada.
Evet anneciğim. <laughs> Gerçekten çok zor yani Mihrimah'la çekmek. Çok da hevesli bu işlere. Öğlen demişim. İftar yemeği olarak hazır çorba yapacağım. Bakacağım evde hangi çorba var.
Anne öpüyor.
Aslında tarhana çorbası yapmak istiyordum ama eşim çok sıkıldı tarhana çorbasından. Evde çok çok olduğu için yapıyorum devamlı, sıkıldı.
Ay. Evet.
Hazır çorba yapacağım evde hangi çorba varsa.
Hayır.
Ispanak yemeği yapacağım. Ispanak yemeğini de biliyorsunuz ben çok sık pazara çıkamadığımız için biz fazla fazla alıp ben onu yıkıyorum, temizliyorum, güzel bir doğruyorum, buzluğa atıyorum, onu çıkaracağım. Ispanak yemeği yapacağım. Mantı yapacağım ama mantıyı şimdiden yapmayacağım.
Evet.
Mantı çünkü biliyorsunuz durdukça hamurlaşıyor.
Pişirince.
İftara yakında mantıyı yapacağım.
Kalsın. Kalsın.
Yoğurdunu falan da akşama yaparım. Çünkü sarımsağım yok. Eşim sarımsak getirecek.
Evet.
Tatlı olarak da eşimden güllaç isteyeceğim. Güllaç alıp getirecek. Menümüzde bu sefer sebze ağırlıklı olacak. Eşim zaten sebzeyi seviyor. Akşam zaten iftar soframı da çekerim. Şimdi beraber başlayalım.
Mutfak temizliğimi bitirdim. Oğlum uyudu, Allah'tan uyumasaydı bu kadar teferruatlı bir temizlik yapamazdım. Şu an yeni uyandı, işte yavaş yavaş mızırdanıyor, yanına gideceğim. Bu arada bu genel büyük mutfak temizliği değil, benim videolarımı izleyenler bilir. Genel büyük mutfak temizliği çok daha teferruatlı oluyor. Bu işte 2-3 günde bir yapılan, hani oğlum uyuduğu sürece 2-3 günde bir yapılan temizlik. Normalde ocağı silip tezgahları bezle silip bırakıyorum. Ama mesela böyle oğlum uyuduğu zaman 2-3 günde bir de bu temizliği yapıyorum. İşte haftada bir, bazen 2 haftada bir o temizlik videolarımda gördüğünüz Büyük temizliği yapıyorum. Bu şekilde şimdi oğlumun yanına gideyim, onunla ilgileneyim. Ondan sonra da yemek için mutfağa geleceğim. Bugün vlogum mutfaklı oluyor. Mutfakta yine görüşürüz. Ben Buğra daha fazla huysuzlaşmadan biraz ilgilendim ama huysuzlaşmadan yemeğime başlayayım diyorum. Daha erken ama başlayacağım. Mirim oraya mı döktü? Çık bakalım. Evet, halının altına şu an elimdeki püngüleri döktü. Onu sileyim, ondan sonra devam edeyim. Çocuklu evde ne kadar temizlik yaparsanız yapın, yani hiç temiz kalmıyor. Mesela sağlık atıştırmalık istedi. Sağlıklı atıştırmalıklar, süt dilimi, pingiyi onlardan veriyoruz. Yerken yere dökmüş, bir de halıyı da üstüne kapatıyor. Hani kızacağım diye ki ben bir şey döktüğü zaman Mihrimah çok kızmam. Derim ki bir daha yapma anneciğim derim, bilen bilir. Ama temiz kalmıyor ev yani. Zaten görüyorsunuz temizlik videoları paylaşıyorum ama videolarımda da belki fark ediyorsunuz direkt camlar, aynalar falan hep parmak izi. Sileyim 5 dakika sonra öyle. Yani küçük bebek değil, küçük çocuk böyle.
O ne makas?
Saçındaki tokaları da, evet anneciğim.
O ne makas?
Saçındaki tokaları da çıkarıyor. Ben şimdi hemen yemeğe başlayayım.
T.
Mihrimah'ıma göndereyim buradan.
T T T T T.
Çünkü Mihrimah varken ocağı falan açmak istemiyorum.
P P P P P.
Ocağa saldırmıyor ama ne olur ne olmaz. Bir de şey diyecektim. Tezgahlara çamaşır suyu koymadım. Gördüğünüz sadece fıs fıs sıktım.
Kışkıye.
Kaşık anneciğim. Fıs fıs sıktım.
K.
Burayı buraya getirmek mecburiyetinde kalacağımı bildiğim için buram buram çamaşır suyu kokusu almasın diye. Yağ sökücü zaten kokulu, yani böyle parfüm kokulu bir yağ sökücü. Ve Buğra'yı biraz uzak tutuyorum. Böyle buram buram zaten kokusu şu an gelmiyor. Ya da benim burnum alıştı bilmiyorum ama uzakta tutuyorum Buğra'yı. Şimdi yemeğimize başlayalım.
O ne?
Buğra da burada şu an. Huysuzluk yapmıyor şu anlık ama her an başlayabilir. Başlamadan ocağa atsam en azından. Aslında şimdiye kadar atmam lazımdı. Ocağı ama Mihrimah da görüyorsunuz bir yandan o da beni böyle rahatsız mı ediyor diyeyim. Beni oyalıyor. O yüzden yani iki çocuklu olmak zor mu? Zor. Ama Mihrimah 3,5 yaşında aslında kolay olması lazım. Ama Mihrimah biraz böyle geç konuştuğu için hırçın, anlamıyor bazen böyle söylediklerimi. Ya aslında anlıyor ama böyle hırçınlaşıyor, işine gelmiyor. Mesela Buğra'yla Mihrimah'ı yalnız da bırakamıyorum salonda. Ha, bıraktığım zamanlar oluyor ama genelde uzun süreli yalnız bırakmıyorum. Çünkü Mihrimah Buğra'yı çok sevmesine rağmen zarar verebilir. O da küçük çocuk sonuçta. O da hani bebek sayılır. Bebek değil ama bebek sayılır sonuçta. Öyle yani iki çocuk aslında çok zor değil. Ama benim çocuğum zor. Yani Mihrimah zor. Buğra da zor bir çocuk. Bu şekilde idare ediyoruz işte. Hayat bu şekilde devam ediyor.
Yapacak bir şey yok. Ispanağımı bunu da yapayım. Bu küçük boy tencerede. Ya makine yaptığım için dışı parlamıyor. Bunu işte ayda bir kere falan bütün tencerelere çıkarıp dışlarını cifliyorum. Ama her zaman yapamıyorum. Zaten her şeyim acele olduğu için her zaman yetişemiyorum. Bugün de vlogum böyle biraz mutfak vlogu oldu. Bunda da çorbayı yaparız. Mutfak vlog oldu. Hep mutfakta geçti ama ben sevdim. Siz sevecek misiniz bilmiyorum ama ben sevdim yani, genelde mutfakta da çekeceğim. Çekmiyordum böyle acele acele olduğu için işim. Ama bundan sonra mutfakta da çekeceğim. Da soğanlarımız da böyle bitmeye başlamış. Bakalım inşallah çürümemiştir. Soğanımızı doğrayalım. Hangisinde ıspanağı yapacağım demiştim. Şunu da ıspanağı yapacağım demiştim. Ona soğanı koyayım. Buğracık da biraz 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 mızırdanmaya başlıyor. Olmazsa onu tezgahın üstüne alırım. Dediğim gibi tezgah çok kokmuyor şu an. Hani yüzümü görmek istiyor. Şu an konuşuyorum diye belki de susuyor. Zaten size göstereyim şu an. Ondaki eziyete bakın. Yüzü gözü kıpkırmızı böyle ıkınıyor, sıkılıyor, bir de kesiyor. Tırnaklarını her ne kadar küçültsem de bunu böyle yemeye çalışıyor. Ye bakalım oğlum, ye. Ye. Aferin oğluşuma. Ben şimdi hemen ocağa en azından yemeğimi koyayım. Kettle'a da suyumu koyayım. Tamam anne. En azından sıcak suyum olursa çabuk kaynar. Çorbayı zaten sıcak suyla genelde ilk önce şeyle yapıyorum. Ne derler ona? Soğuk suyla dibinde topaç topaç olmasın diye ilk önce şey yapıyorum. Eritiyorum. Ondan sonra sıcak su koyuyorum. O da çabuk kaynıyor. Aslında full soğuk sudan mı yapmak lazım acaba? Ama ben genelde acele acele yaptığım için öyle yapıyorum. Zaten şu ilk önce şu ıspanağı özellikle koyayım, ıspanak malzemelerini tencereye atayım. Onu o pişerken diğerini zaten karıştıra karıştıra yaparım. Karıştırırken Buğra'yı da kucağıma alırım. Çok ağlarsa başlıyor zaten yavaş yavaş. Şu soğanı doğrayayım da ondan sonra belki tezgaha alırım Buğra'yı. Soğan çünkü gözünü yakar oğluşumun. Böyle bu vlog çok da uzun olacak herhalde. Ama olsun. Bir gün de uzun vlog paylaşayım. Genelde çok uzun paylaşmamaya çalışıyorum çünkü sıkılıyorlar. Ben de mesela vloglarını izlediğim insanlar var. Çok böyle uzun uzun olduğu zaman ben de sıkılıyorum. Sardırdığım falan oluyor. Genelde hatta böyle bilmiyorum aslında günlük vlog. Günlük vlogda böyle şeyler oluyor ama ben de sardırıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi ben burayı en iyisi hızlandırayım. Çünkü vlog gerçekten uzun oluyor.
Oğlum, oğlum, oğlum. Oğluşum sonunda isyanını çıkardı. Ağlamaya başladı. Şimdi Buğra ile birlikte yapacağız yemeğimizi. Şöyle koyalım. Allah'tan tripod denen bir şey var vallahi. Yani birazcık şey oldu. Ucuz bir tripod. Ucuz olduğu için birazcık şey oldu. Ne derler ona?
Deformasyon oldu böyle, tam denk getiremiyorum her şeyi. Hani sabitlenmiyor bazı yerleri. O konuda sıkıntı yaşıyorum ama olsun. Yine işimi görüyor. Biraz daha böyle kanalım büyürse daha güzel bir tripod alırım ama kamera almayı düşünmüyorum. Alırsam daha iyi çeken bir tane telefon alabilirim. Çünkü kamera bana gereksiz geliyor. Kamerada bir de ben telefon üzerinden yapıyorum montajımı falan. Şimdi kamerada olursa laptopum yok. Hadi laptop da aldım diyelim. Laptopa at, bir yandan işte montajı yap falan biraz zor olur diye düşünüyorum. Telefon üzerinden montajım kolay oluyor. Bir yandan çekip bir yandan montajlayabiliyorum bazen. Bazen değil de akşam böyle alıp montajlayabiliyorum ama baştan bilgisayara aç montajda zor olur. Şu an kanalım böyleyken böyle devam edeceğim ama eğer daha iyi ilerlerse daha güzel görüntü kalitesi olan bir telefon alabilirim. Ona göre de güzel bir tripod alabilirim. Bu biraz böyle uygun fiyatlı. Bunun videosunu da çekmiştim aslında. Ay, düşüyor. Beni izleyen kanal sahipleri de var aslında. Hani isteyen olursa o tripod videomun ben...
Anne.
Efendim.
Işık.
Tripod videomu ben şey yaparım.
Anne sık. Anne, anne.
Açıklamalar kısmına artı unutmazsam tabii yorum kısmına koyar sabitlerim.
Sık, sık.
Mihrimah da geldi şimdi. Onu da koyar sabitlerim büyük ihtimalle.
Ama
Hani isteyen olursa uygun fiyatlı, çok uygun fiyatlı iş görüyor şu anlık.
bu ile bu ile bu.
Arkadaşım da aldı bu tripod'dan. Ben 35'e falan almıştım. O da 55'e mi almış? 60'a mı? Öyle bir şey almış. Al kızım.
Tamam.
Al. Burayı öpmek istiyor. Şimdi ben kapakları karıştırdım.
Baş.
Şunun kapağını kapatayım. Şöyle kısayım. O pişsin. Sıcak sudan koyduğum için, sıcak su koyduğum için şey koydum, pirincini koydum.
Hayır. Hadi.
Ne oldu? Su mu vereyim sana? Gel su vereyim al. Gel. Gel gel su vereyim al. Al kızım al. Çok yaramazsın biliyor musun? Neredesin? Al Mihrimah su. Al kızım su. Al iç bakalım iç. İç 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 iç. Evet Mihrimah şu an diş macunu sıktı. Aslında bitmiş bir diş macunuydu. Çok ağladı diye eline verdim. Dibinden böyle sıkmış, şu an ağzı yandı, su içiyor. Aslında bir bakıma iyi oldu, dişlerini fırçalatmıyordu. Dişlerini fırçalamış oldu. Bakalım inşallah. Yani şu anlık bir problem yok gibi duruyor. Ben artık şunun altını kapatmışım. Dalgınlığıma gelmiş. Daha önce bir vlogumda da söyledim.
Bebekle yemek yaparken çok tehlikeli diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hep ocaktan uzak tutmaya çalışıyorum. Artı bir de arka ocakları kullanıyorum. Ön ocakları kullanmıyorum. Ön ocakları ben Mihrimah doğdu doğalı neredeyse. Yani yürümeye başladı başlayalı kullanmıyorum. Emeklemeye başladığından beri. Çünkü geçerken falan vurabilir. Hani üstüne düşürebilir. Eliyle çekebilir, her şey olabilir diye. Burayla da yaparken zaten arka ocağı kullanıyorum. Gördüğünüz gibi. Ben şimdi şunları dolaba götüreyim. Dolabım da ta nerede? Yani mutfağım çok küçük. Küçük olduğu için dolap balkon kısmında. Aslında burası eşimin. Daha önce ev turlarında falan göstermişimdir belki. Üstünde nargile malzemeleri var eşimin. Bir de ilaç, yani açılmamış ilaçlar var. Oraya koyuyorum yerime uzanmasın diye. Daha önce belki söylemişimdir. Eşimin aile evi, yani babasının evi burası. Şu an eşimin babası köyde. Biz kullanıyoruz evi. Ufak bir tadilat yaptık. Bu mutfak dolapları falan böyle değildi. Ufak bir tadilat yaptık. Burada oturuyoruz. Şükür evimiz var. Tabii ki böyle daha büyük bir evde oturmak isterim. Çünkü sığamıyoruz. Yani sığamıyoruz dedim, eşyalarımız sığmıyor. Biz ne oldu? Rahatladın mı? Rahatlamış mıydım? Eşyalarımız sığmıyor maalesef ki. Çocuklara oda yapacağım, ikisini bir arada yapacağım ama şu anlık küçükler, bir sorun olmaz ama biraz büyüdükleri zaman, genç oldukları zaman ayrı oda isteyecekler işte. İnşallah o zaman, yani bunlar büyüdüğü zaman Allah bize başka bir ev, yeni bir ev nasip eder. Şükür evimiz var yani, yanlış anlaşılmasın. Evimizden memnunum. Bir de fark ettiyseniz küçük olduğu için böyle temizlik videolarında vesaire açıyı hiç ayarlayamıyorum. Çünkü küçük yani, hani tripodla hiçbir şekilde açıyı ayarlayamıyorum. <clears throat> Hani ayarlayabildiğim kadar da koyup çekiyorum. Belki temizlik videolarımda açıdan memnun kalmıyor olabilirsiniz ama bir şekilde şimdi bu bir yandan pişe dursun. Ondan sonra aslında şu an ocağın başında beklememin en büyük sebebi bunu bırakabilirim. Bunda sıkıntı yok. Yani bunu dediğim şey ıspanağı bırakabilirim. Ispanakta sorun yok. Kendi kendine pişebilir altını kısınca. Zaten buzluktan çıkardığım ıspanak. Ama şeyin tutmaması lazım dibinin. Çorbanın dibinin tutmaması lazım. Aa, kapakları karıştırdım yine. O yüzden çorbayı en azından kaynayana kadar karıştıracağım. Buğra da huysuzlaşıyor. Yani Buğra böyle bir bebek işte. Hani böyle sakin kucakta olduğu için sakin. Kızım sakın o diş macununu Buğra'nın ağzına falan sürme. Ha, Mihrimah'ın elinden onu almadan hiçbir şekilde Buğra'yla Mihrimah mesela yalnız bırakamam şu an. Yapar yani Mihrimah.
Bakın şimdi bakın. Şu bala bakın, şu bala. Bala bakın, bala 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 bala. Tipsiz oğlum ya. Çok tipsiz ya. <laughs> Gel oğlum gel gel. Gel oğlum gel oğlum. <laughs> Çok tatlılar ya. Allah binlerce kez şükürler olsun, Rabbim olmayanlara da nasip etsin. Zor ama yani dünyanın en zor şeyi annelik. Ama en güzel şeyi annelik.
Buba buba buba.
İki tane de yaramaz çocuğunuz olursa tabii böyle.
Haydi.
Mihrimah'a bakın şimdi.
Ay ay ay.
<laughs> Ne yapıyorsun? Dişlerini mi fırçalıyorsun? Pijaması yine değişti. Yani Mihrimah'ın devamlı pijama.
Çiçek uçu.
Evet, devamlı pijama değiştiriyoruz. Neden? Çünkü ıslatıyor hep böyle su içerken ya da bilerek.
Haydi haydi. Vay
Tamam anneciğim, video çok uzun oluyor. Şimdi kapatalım. En son size yemeklerim zaten pişiyor gördüğünüz gibi. En son size iftar soframı gösterir. Vlogu da kapatırım çünkü dediğim gibi uzun oluyor. Bu akşam iftar menümüzde dediğim gibi domates çorbası var, ıspanak, mantı ve güllaç var. Vlogumu da burada kapatayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bana destek olun ve kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.